Alır inşallah. Örnek.
Dönelim CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır. Aslında biliyorsunuz sıkça Cumhurbaşkanı'na ilişkin bazı açıklamalar yapıyor.
Evet.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nı aslında faşizmle suçlamış. Bir izleyelim bakalım.
Eğer ki bir faşist görmek istiyorsan Sayın Erdoğan, aynaya bakacaksın. Benim partime dil uzatmayacaksın. Benim partim egemenliği tek adamdan alıp millete veren bir parti. Eğer ki dünyada tek adam rejimini tarif edecek bir siyasal terim varsa o da faşizmdir ve onu da kendisinde görüyoruz zaten. Kendisi eğer bir faşist görmek istiyorsa ya aynaya bakacak ya da bu resme bakacak. Ben sende bu resmi görüyorum Sayın Erdoğan. Keşke ki Hitler'i değil, Mussolini'yi değil, keşke ki bu ülkeye cumhuriyeti getiren, demokrasiyi getiren, çağdaşlaşmayı getiren Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü örnek alsaydın.
Evet, neler söylersiniz bu açıklamalar için?
Ya insanın gülesi geliyor. Cumhurbaşkanı bugün dünyaya örnek olacak bir seçimle, bir katılımla Cumhurbaşkanı seçildi.
Hı hı.
Bakın Cumhuriyet Halk Partisi hala bunu algılamakta zorluk çekiyor.
Bir hazımsızlık var galiba.
Ne diyor? Seni diyor işte Mussolini'ye, Hitler'e benzetiyoruz. Keşke Mustafa Kemal Atatürk gibi olsaydın diyor.
Onu örnek alsaydım keşke.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nu koltuktan niye kaldıramıyorsunuz? 13 seçim yenildi. Ya bir 13 seçim daha bu gidişle yenilecek gibi gözüküyor. Geçen gün öyle bir espri yapmışlar ki internette izliyorum. Bizim diyorlar Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu seçimi alabilmemiz için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı getirmemiz lazım. Başka türlü seçim kazanacağımız yok diyorlar. Çünkü her girdiği seçimi kazanıyor. Bu konuda uzman olmuş diyorlar. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Kendi seçmeni bu kadar umutsuz bir duruma düşmüş.
Hı hı.
Şimdi Mustafa Kemal Atatürk meselesine gelince. Yani bu konuyla ilgili konuyu söyleyince. Şimdi Atatürk demeyi tercih etmeyen bir İstanbul İl Başkanınız var. Sayın Ali Mahir Başarır. Mustafa Kemal'in askerleriyiz lafını çok militarist buluyordu. Ben onu hatırlıyorum. Pek sizin Atatürk'le alakanız olduğunu düşünmüyorum. İkinci bir meseleye gelelim. Ermeni aydınlarını yok ettiler diyen Sezgin Tanrıkulu sizin partinizde. Siz Atatürkçülüğünüzü bu şekilde yapıyorsanız bence bu bir Atatürkçülükle alakası olan bir durum değil. Kemalizm ırkçılıktır diyen İzmir'den birinci sıra milletvekiliniz Yüksel Taşkın. Siz Atatürkçülüğü böyle mi yapıyorsunuz Ali Mahir Başarır? Bunu da size sormak istiyorum. Türkiye ile İran karşı karşıya gelse İran'ın tarafını seçerim diyen kişi Eren Erdem, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Ya şimdi siz Atatürkçülüğü böyle mi yapıyorsunuz? Şimdi Atatürkçülükle ilgili bir şey konuşacaksak mesela Atatürk demiş ki istikbal göklerdedir demiş. Teknofest'e gelmenizi rica ediyoruz.
Burada Atatürk'ün hayal ettiği, bu hayali de gerçekleştiren başta Selçuk Bayraktar ve onunla birlikte olan kurumları görebilirsiniz. Öyle Atatürkçülük kuru kuruya çekirdek çıtlayan eşek yapmakla olmuyor. Ankara'da ağaçları oyup heykel haline getirip Atatürkçülük yapılmıyor. Atatürkçülük eğer sizin düşündüğünüz Atatürkçülük böyleyse vallahi benim diyebileceğim bir şey yok. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün heykellerinin kafasını koparıp Şırnak'ta yerlerde süründürüp ateşler içerisinde yakan PKK terör örgütü ve onun biliyorsunuz arka bahçesi gibi davranan HDP ile seçime beraber girdiniz. Atatürkçülük böyle olmuyor. Mesela Mustafa Kemal'in it sürüleri diye sizlere hitap eden Sakık'la birlikte Ekrem İmamoğlu öncelikli olarak gitti, resim sergisi açılışı yaptı. Ve bununla birlikte siz bu partiyle, bu kişilerle yan yana durdunuz. Şimdi bana bunun Atatürkçülükle bir alakasını bir anlatın. Şimdi Gezi Parkı terör eylemlerinde Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafıyla Abdullah Öcalan denilen teröristin fotoğrafı yan yana asıldı. Ankara'da Meşrutiyet Caddesi'nde Türk bayrağımız yakıldı. Ben o gençleri alınlarından öpüyorum diyen kişi sizin genel başkanınız Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Atatürkçülük böyle yapılmıyor. Şimdi siz böyle Atatürkçülük yapıyorsanız kusura bakmayın. Bunların hiçbirinin Atatürkçülükle alakası yok. Türkiye'nin gelişmesi ve ilerlemesi için Allah aşkına 3. köprü, 3. havalimanı, Avrasya, Marmaray, yapılan otobanlar, şehir hastaneleri, nükleer santraller hepsine karşı çıktınız. Bunların hiçbirinin Atatürkçülükle falan alakası yok. Siz bir şey bulmuşsunuz. Köşeye sıkışıyorsunuz. Vatandaş size seçimlerde tabiri caizse tokat atıyor. Dönüp diyorsunuz ki keşke Atatürk'e benzeseydiniz. Duygu Hanım bak şunu size net olarak söylemek istiyorum. 3 aylık milletvekili izlenimlerimi söylemek istiyorum. Meclise yarım saat bir saat kala gelirler genel kurula. Çay içerler bahçede. İçeriye giriyorlar. Bir yemek yiyorlar. Sohbet ediyorlar. Akşam saat 6.30-7'de de çekiyorlar gidiyorlar. Gidin koridorlarına bakın CHP'lerin. Bir tane vatandaş yok kapılarında. AK Partili, Milliyetçi Hareket Partisilerinin kapılarına bakın. Kuyruklar var. Vatandaşın sorununu çözüyor. Bunlar Atatürkçüyüz diyorlar.
CHP'de yok mu öyle bir durum o milletvekillerinde?
Yok. Bunlar zaten meclise zor. Bunlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Kuliste otururlar.
Hı hı.
Kapının önünde çay kahve. Ondan sonra dışarıya çıkarlar. Giderler meclis lokantasında iki yemek gırgır sohbet. Ondan sonra evlerine gidiyorlar. Akşam da zaten gidin Sakarya Caddesi'ne bizim Ankara'da. Çoğu restoranda bunların milletvekillerini görürsünüz. Ondan sonra da hiçbir şey yapmıyorlar.
Şimdi bakın, bunu gerçekten kendimizi övmek için söylemiyorum. İşte Ankara milletvekilleri iç içe sabahtan akşama kadar. Bütün milletvekili kardeşlerim sabahtan akşama kadar organizasyondalar. Bizim il başkanlığımız bizi bir gün düzgün tatile gitmemize müsaade etti. Herkes sabah akşam çalıştı. Bunlar sel olur, kızıyla birlikte Londra'da Master Bey tatilde görürsünüz. AK Parti'nin başarısının nereden geldiğini önce bir düşünün. Bir buna bir bakın. Ben seçim gününden bugüne kadar, daha bugün biraz önce danışman kardeşim söyledi, 256 tane program yaptım. Ankara'da 256 adet programa gittim. Ya sonuçta biz bu milletin vekiliyiz. Mecburuz bunu yapmaya. Siz Atatürkçülüğü kalkıp da işte meclise gelelim, meclis kürsüsünü AK Parti'ye sallama organizasyonu yapacağınız bir yer olmaktan çıkartmaları lazım. Gidiyoruz, oturuyoruz mecliste. Bütün AK Partili milletvekilleri olarak yarım saat, bir saat, 2 saat söz alıyorlarsa hakaret ediyorlar düzenli olarak ve çekiyorlar, evlerine gidiyorlar. Ya arkadaş, burası hakaret etme merciği değil. Gelin bu millete, bu vatana, bu millete birlikte ne yapabiliriz bunun derdine düşelim. Sizin geliyorum, koridorlarda geziyorum. Cumhuriyet Halk Partilerin kapının önüne bakın. Danışmanları rahat. Sekreterleri zaten hiçbir iş yapmıyor. Telefon çalmaz etmez. Kapının önünde iki tane adamları yok. Sonra geliyorlar, biz Atatürkçüyüz, çok iyi çalışıyoruz. Atatürkçülük böyle bir şey değil. Yani siz aslında Mustafa Kemal Atatürk'ün benim nezdimde sizin yaptığınız konuşmalar bence zarar veriyor. Çünkü çalışmıyorlar. CHP dediğiniz çalışmıyor. Gece gidin saat 2'de Sakarya Caddesi'ndeler. Zaten öğlen saat 1'de meclise geliyorlar, 2'de orada da çay kahve, sonra yemek, ondan sonra akşam tekrar gidiyorlar. Sonra da diyorlar ki bu millet bizi niye seçmiyor? Yoksunuz ki siz. Çalışmayana ekmek var mı? Vatandaş kimin çalışıp çalışmadığını görür. Biz halk günü yapıyoruz. Allah'a hamdolsun 90 kişi, 100 kişi, 80 kişi gününe göre birerli, ikişerli, üçerli.
Bütün vekiller yapıyor mu bunu?
Tabii ki ben AK Partili milletvekili adına, kendi bölgemdekiler adına konuşabilirim. Benim bölgemdeki milletvekillerim aslanlar gibi çalışıyor.
Sorunları alıyorsunuz ve o sorunları çözmeye çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Benim il başkanım da çalışıyor. Bizim ilçe başkanlarımız da çalışıyor. Bizim genel merkezimiz de çalışıyor. Bizim seçimimiz, bakın farkında mısınız? Recep Tayyip Erdoğan nasıl bir kişi? Seçim bitti. Kazandık seçimi.
Hemen yerel seçim için.
İstanbul'da otobüsün üstüne çıktı, yerel seçim startı veriyorum dedi.
Evet.
Biz böyle bir genel başkanın, böyle bir cumhurbaşkanının milletvekilleriyiz. Bunlar ne yapıyorlar? 13 tane seçim kaybetmişler. Hala genel başkan dursun mu? Değişim şart deyip hepsi değişiyor. Genel başkanları değişmeyen bir sistemin içinde kavrulup gidiyorlar. Tabii ki kendi seçmenine bir umutsuzluk maalesef.
Bir değişim isteniyor ama o değişim de bir türlü gerçekleşemiyor.
Evet.
Yani değişim isteyenler vazgeçiyor, geri adım atıyor. Bir türlü Kemal Kılıçdaroğlu'yla yollar ayrılamıyor.
Kendi iç meseleleri. Biz AK Partililer olarak Allah'a hamd ediyoruz ki Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı var.
Pek mümkün değil herhalde.
Devam etsin diye ümit ediyoruz. Evet.
Peki.